İyi günler, haberleri sunuyoruz. Gaziantep'te Akçakoyunlu bölgesinin güneyinde mayın arama timinin faaliyeti sırasında el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu ağır yaralanan iki asker şehit oldu. Şehitlerin naaşları işlemlerin ardından düzenlenecek törenle memleketlerine uğurlanacak. Sınır ötesi operasyonun bir yıl daha uzatılması için hazırlanan Irak-Suriye Başbakanlık Tezkeresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi. Bir yıllık süresi iki Ekim tarihinde dolacak olan tezkere, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerektiği takdirde sınır ötesi harekat ve müdahalede bulunmak üzere yabancı ülkelere gönderilmesi ve aynı amaçlara yönelik olmak üzere yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunmasını düzenliyor. Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfenkçi, İslamofobik yaklaşımlarla Müslümanların sivilleri katleden, kafa kesen teröristler olarak gösterildiğini belirterek, İslam'la terör asla ve asla yan yana getirilemez dedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, hedefinin ülkenin her tarafına okul yapmak olduğunu belirterek, bana deseler ki bu ülkeye önce ne yapmak istiyorsun, ilk hedefin ne olacak, düşündüğüm ve bundan yıllar önce söylediğim bir söz var. Türkiye'nin her tarafını okullarla donatırım. Eskiden kız çocukları okula gitsin mi gitmesin mi tartışmaları olurdu. Ama çok şükür bugün bütün anneler kız çocuklarının okula gitmesini istiyor ve her anne diyor ki benim çocuğum benden daha iyi yetişsin. Bu noktaya geldik. Çocuklar, umudumuz sizsiniz. Bu ülkenin geleceği sizsiniz ifadelerini kullandı. M H P Grup Başkan Vekili Engin Akçay, mecliste düzenlediği basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması var. Belediye meclislerinde olduğu gibi milletvekillerinin de yedeği olsun şeklinde ne diyorsunuz sorusuna Akçay, biraz mizahi açıdan bakmak istiyorum. Yani milletvekillerinin yedeği bir ihtiyaçsa bu ihtiyaç nereden doğuyor? Meclisin milletvekili sayısı beş yüz ellidir. Daha evvel dört yüz elli sayısı uygulanmıştı biliyorsunuz. Sonra beş yüz elliye çıkarıldı. Dolayısıyla bir yedek milletvekili sistemine geçilmesini gerekli olmadığını düşünüyorum. Eğer gereklilikse o zaman yedek cumhurbaşkanı da seçmemiz lazım, yedek başbakan da seçmemiz gerekir. Herhalde vardır yedek başbakan, onu da bilemiyoruz ama yedek cumhurbaşkanı, yedek başbakan, yedek bakanlar. Bu yedek meselesini gündem değiştirme olarak değerlendiriyorum ve gerekli görmüyorum yanıtını verdi. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping ilk İpek Yolu Uluslararası Kültür Fuarı'na kutlama mesajı gönderdi. Xi mesajında iki bin yıl önce Asya'yı Avrupa'ya bağlayan İpek Yolu'nun Doğu ve Batı arasında dostane temas ve kültürel değişim için büyük katkıda bulunan önemli bir köprü kurduğunu hatırlattı.
Xi ayrıca ana teması kültürel değişimin hızlandırılmasıyla işbirliği ve kalkınma yollarının ortaklaşa aranması olan fuarın İpek Yolu güzergahı üzerinde yer alan çeşitli ülkeler aralarındaki işbirliği ve temas için önemli bir platform sağladığının altını çizdi. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, Küba'nın başkenti Havana'da Fidel ve Raul Castro ile bir araya geldi. Çin Başbakanı Li Keqiang, New York'ta Yeni Zelanda Başbakanı John Key ile görüştü. Çin-Yeni Zelanda ilişkilerinin sağlıklı gelişme eğilimini koruduğuna işaret eden Li Keqiang, ekonomik ve ticari işbirliğini geliştiren iki ülkenin uluslararası ve bölgesel işlerde iletişimi sağlamlaştırdığını kaydetti. Başbakan Li, Çin ve Yeni Zelanda'nın ortak çabayla karşılıklı siyasi güveni artıracaklarını ve üst düzey temasları sürdüreceklerini vurguladı. Suriye Hükümet Ordusu yedi günlük ateşkesin sona erdiğini açıkladı. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, New York'ta İngiltere Dışişleri Bakanı Boris Johnson'la bir araya geldi. Dünyadaki gelişmeleri dikkate alarak stratejik bir bakış açısıyla ikili ilişkileri değerlendirdiklerini belirten Wang Yi, yıl içinde çeşitli temas ve işbirliği mekanizmalarını etkin olarak kullanmak istediklerini söyledi. Bir kuşak bir yol girişimiyle İngiltere'nin gelişme stratejisinin kenetlenebileceğini ifade eden Wang Yi, küresel temaslar artırılarak üçüncü ülkelerde işbirliğinin geliştirilebileceğini kaydetti. Amerika Başkanı Barack Obama, ülkesinin korkuya boyun eğmeyeceğini ve IŞİD'e darbe vurmaya devam edeceğini vurguladı. beşinci Çin Avrasya Fuarı ve Çin Avrasya Ekonomik Kalkınma İşbirliği Forumu'nun açılış töreni Urumçi'de yapıldı. Pakistan Meclis Başkanı Serdar Ayaz Sadık açılışta yaptığı konuşmada, Pakistan'ın Çin'le sosyal ve ekonomik alanlarda işbirliğini geliştirdiğini hatırlatarak, Çin-Pakistan ekonomik koridorunun bu ortaklıkta önemli bir sembol olduğunu belirtti.
Spor.
Spor Toto Süper Lig'in ilk üç haftasında bir beraberlik, iki mağlubiyet alan Fenerbahçe, dördüncü haftada Kasımpaşa'yı beş bir yenerek ilk galibiyetini elde etti. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi maçları nedeniyle fikstür değişikliği için yaptığı başvuru Türkiye Futbol Federasyonu tarafından reddedildi.
Hava durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemizin iç ve batı kesimleri parçalı ve çok bulutlu, Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu ve Batı Karadeniz'de Mersin çevrelerinin sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı, doğu bölgelerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların kıyı Ege, Batı Karadeniz kıyılarıyla Edirne, Kırklareli, Çanakkale, Balıkesir, Denizli ve Antalya il genelinde yerel olarak kuvvetli, Antalya'nın doğu ilçelerinde çok kuvvetli ve yer yer şiddetli olması bekleniyor.
Hava sıcaklığı iç ve kuzeydoğu kesimlerde iki ile dört derece artacak, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacak. Haberleri sunduk. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.